Sağ olsun.
Biz bugün Cumhuriyet Halk Partisi üyesi olarak belediye başkan aday adaylığımı sizlere takdim edeceğim. Arkadaşlarımız da kendileri de
Belediye meclis üyesi.
belediye meclis üyeliği.
Başkan adayı Hı hı.
Ben başkan adayıydım. Eğitim çalışmasına onun için katıldım.
Hı, öyle öyleydi.
Ama Şubat ayından beri Sayın Baysal'la görüşüyoruz.
Hı hı.
Eğer o aday olursa kesinlikle onu destekleyeceğime söz vermişti.
Hı hı.
Onunla birlikte politika yapmaya devam edeceğiz.
Tamam. Yamaç Bey zaten öğlen olmadan açıklama yapmıştı. Yani bize vazgeçtiğini söylemiş. Hayırlı olsun hepimize.
Size sağ olun. Çok teşekkürler. Ben takdim edeyim size.
Tamam. Hepimize hayırlı olur inşallah.
Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Sizlerin de Yamaç, sen müracaatın var mı?
Yok, içeride, çantada. Hı.
Tamam. Yani sonuçta önemli olan, yani burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin yapılmış olan anketlerinde gözlemlediğimiz seçim kazanmama ihtimalimiz yok. Umut ederim ki bu birlikte çıkacağımız yarışta, çünkü örgüt ve adaylarımız ve adaylarımızın çalışma grupları birlikte çalışacak. Sonuçlandığı zaman da bir tek adayımız olacak. İki Cumhuriyet Halk Partisi adayı olmayacağı için bir tek adayımız olacak. O adayın arkasında da hep birlikte yer alacağımızı düşünüyorum, tahmin ediyorum. Adayımız kim çıkarsa örgüt olarak biz de onun arkasında görevimizi yerine getireceğiz. Önemli olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin Marmaris'te bir kez daha belediyeyi kazanmasıdır. Hatta Türkiye'de de iktidara gelmektir hedefimiz. El birliğiyle Cumhuriyet Halk Partili olan herkesin tek bir hedefi, tek bir ideali olmalı. Bu partiyi her yerde iktidara getirmek. Hayırlı olsun diyorum tekrar.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Soru alacak mısınız?
Rica ederim.
Daha sonra basın toplantısı yapacağız. O zaman önümüzdeki hafta içinde.
Ne zaman yapacaksınız?
Ben sadece bugün aday